Merhaba arkadaşlar, benim adım Elif Naz Beret. 3B sınıfında Piri Reis İlkokulu'nda okuyorum. Şimdi sizlere Kıvırcık Saçlı Kız hikayesini anlatacağım. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellerken, pireler berbeyken, ben annemin beşiğini tıngır mıngır sallarken. Bir varmış bir yokmuş. Ülkenin birinde bir köy varmış. Bu köyde yıkılmak üzere olan çok eski bir evde yaşlı, yaşlı annesiyle bir kız çocuğu yaşamaktaymış. Bu kız çocuğunun kıvırcık, upuzun, simsiyah saçları varmış. O yüzden köydeki herkes ona kıvırcık saçlı kız diyormuş. Kıvırcık saçlı kız erkenden akranlarıyla oynayacağı yerde odun toplamaya gidiyormuş. Odun toplamaya gittiğinde mis gibi çiçeklerin kokusunu içine çeker, kuşların cıvıltısını dinlermiş. Günlerden bir gün yine ormana gitmişler ve kıvırcık saçlı kız birazcık yorulmuş. Bir köşeye oturmuş. O sırada tam yanındaki teyzeye fark etmiş. Teyze çok yaşlı ve ayakkabıları da yırtıkmış. Sonra kıvırcık saçlı kıza yaklaşarak şöyle demiş. Merhaba kızım, ben çok açım. Bir lokma yemeğinle bir lokma suyun var mı diye sormuş. Kıvırcık saçlı kız da biraz donup kalmış ve sonra şöyle demiş. Evet tabii. Çantasını bir açmış. Sadece annesiyle ona yetecek kadar varmış. Sonra düşünmüş taşımış, demiş ki ama kadın da çok aç demiş ve yemeğini yaşlı teyzeye vermiş. Sonra annesine yetişmek için hızla oradan ayrılmış. Yetişmiş de. Yetiştiğinde birazcık odun toplamışlar ve yorulmuşlar. Annesinin karnı çok acıkmış. Kızım hadi otur da bir lokma yemekle bir yudum su içelim demişler. Falan dedikten sonra kıvırcık saçlı kız annesine olayı açıklayıvermiş. Anneciğim, ben çantadaki bütün yemeği yaşlı bir teyzeye verdim ama çok kaçtı demiş. Annesi kızına hiç kızmamış. Hatta yaptığı iyilik karşısında onunla gurur duymuş. Karınları aç, sırtında odunları, evin yolunu tutmuşlar. Evlerine vardıklarında bir bakmışlar ki evlerinin yerinde yepyeni bembeyaz boyalı bir ev, bahçesi de bembeyaz güllerle kaplanmış. Sonra içeri bir girmişler.
İçeriden mis gibi yemek kokuları geliyormuş. Bir bakmışlar ki bir kase su ve masanın üstünde de mis gibi pişmiş tavuk. Sonra kapının ardından yaşlı teyze belirmiş ve kıvırcık saçlı kıza şöyle demiş. Bak kızım, sen bana annenle sana ait olan yemeği verdin. Ben de sana ömür boyu üşümeden yaşayacağın ve istediğin kadar yiyebileceğin bir yuva veriyorum demiş. Ve sonra şöyle eklemiş. Bak küçük kız, herkes bu dünyada yaptığı iyiliğin karşılığını bulur demiş. Ve hikayemiz burada sonlandı. Gökten üç elma düşmüş. Biri bana, biri sana ve biri de masal kahramanlarımıza. Hoşça kal.